Ben Kemal Kılıçtaroğlu. Ben sağcı solcu diye ayırmam. Ben doğulu batılı, güneyli kuzeyli diye ayırmam. Ben zengin fakir, kadın erkek, çiftçi memur diye ayırmam. Kökenine bakmam, tercihini aldırmam. Ben insanları CHP'li, AKP'li diye de ayırmam. Benim için yandaş yok. Sadece ve sadece vatandaş var. Ve istisnasız her vatandaş bu ülkenin zenginliğinden hak ettiği payı almalı. Her vatandaş rahat bir nefes almalı. İşte ben buna inanırım. CHP varsa herkes için var.
Ali Bey. Ali Bey.
Yıkılacak bu saltanat, bu duvar. Sana hasret, sana Neredesin mavi gözüm? Nerede? Bu gece bu kalbim, sarı saçlı mavi gözlüm. Nerede, nerede, neredesin dost? Bu gece bu kalbim, sarı saçlı mavi gözlüm, sarı saçlı mavi gözlüm. Nerede, nerede, neredesin dost? Ayhan abi. Şöyle gel, şöyle gençlere, gençlere gel. Her yeri çek.
Emeklisine vatandaş yolunu gözlüyor. Haydi sen de kalk ayağa, al bayrağı çık sokağa, Haziran'da Kemal geliyor. Haydi sen de kalk ayağa, al bayrağı çık sokağa, Haziran'da Kemal geliyor. Haydi sen de kalk ayağa, al bayrağı çık sokağa, Haziran'da Kemal geliyor. Haydi sen de kalk ayağa, al bayrağı çık sokağa, Haziran'da Kemal geliyor.
Öğrencisi, baskı gören gazetecisi, herkes rahat nefes alacak. Haydi sen de kalk ayağa, al.
Neyse neyse bitsin evden alırım. Ben sen gider evde alırsın. Sen yerel televizyon mu? Ne?
Ben ne yapayım annem ya benim.
Ben Kemal Kılıçtaroğlu. Ben sağcı solcu diye ayırmam. Ben zengin fakir, kadın erkek, çiftçi memur diye ayırmam. Kökenine bakmam, tercihini aldırmam. Ben insanları CHP'li, AKP'li diye de ayırmam. Benim için yandaş yok. Sadece ve sadece vatandaş var. Ve istisnasız her vatandaş bu ülkenin zenginliğinden hak ettiği payı almalı. Vatandaş, vatandaş rahat bir nefes almalı. İşte ben
Sayın partililerimiz, lütfen kaldırımın üstüne doğru çıkarsak iyi olur. Çünkü konvoy gelmek üzere. Lütfen.
Bir ıslıkta sen, bir ıslıkta sen çal, bir ıslıkta sen, bir ıslıkta sen çal, bir ıslıkta sen, bir ıslıkta sen çal, bir ıslıkta sen.
Nasılsın Zeytinburnu? 12 Haziran'da ıslık çalmaya hazır mısınız? 13 Haziran'ın Başbakanı sizleri sevgiyle, saygıyla selamlıyor. İlginize, coşkunuza, sevginize teşekkür ediyor. Teşekkürler sevgili Zeytinburnular. Adım adım İstanbul'u dolaşıyor. 12 Haziran'da İstanbul'daki rantın imparatorluğunu alaşağı edeceğim. 13 Haziran'da İstanbul'da halkın iktidarını kuracağım diyor Kemal Kılıçtaroğlu. Kemal Kılıçdaroğlu'nu 13 Haziran'da başbakan yapmaya hazır mısınız? Hazır mısınız? Hazır mısınız? O zaman ben sizleri halkın iktidarının genel başkanlığı halkıyla baş başa bırakıyorum.
Evet. Türkümüz diyor ki yakında güvercinleri salacağız. 12 Haziran. 12 Haziran Türkiye'nin özgürlük tarihi olacaktır.
12 Haziran çocukların yatağa aç girmediği bir tarih olacaktır. 12 Haziran demokrasinin kökleştiği, AKP gibi partilerin artık Türkiye'yi yönetemeyeceği tarih olacaktır. 12 Haziran özgürlüklerin günü olacaktır 12 Haziran. Karşıya güzel bir afiş asmışlar, diyorlar ki AKP kapatılmasın, yabancılara satılsın. Elbette kapatılmasını istemeyiz. Kapanmasını da istemeyiz. Ama kusura bakmayın ama bu kadar defolu bir partiyi kimse satın almaz. Niye satın alsınlar? Bizim istediğimiz şu. Siyasete atılırken bir söz verdim. Bir, halka hiçbir şekilde yalan söylemeyeceğim. Her gittiğim yerde inandığım doğruları söylemeye devam edeceğim. İki, sadece ve sadece halkın çıkarları için çalışacağım. Hiç kimseden, hiçbir otoriteden talimat almayacağım. Talimat alacağım tek makam var, o da halkın kendisidir. Üç, bu ülkeye demokrasiyi ve özgürlüğü getirmeye kararlıyım. Demokrasiyi ve özgürlüğü getirmeye kararlıyım. Arkadaşlarımla beraber bütün çabamız bunun üzerine olacak. Ne %10 gibi garabet bir 12 Eylül yasasının arkasına kimse sığınacak, ne de YÖK gibi üniversiteleri baskılayan bir düzene izin vereceğiz. Her yerde, her ortamda özgürlüğü sonuna kadar savunacağız. Dedim ki bu güzel ülkede sizin için çalışacağım. İnsanlar için çalışacağım. Halkımız için çalışacağım. Bu güzel ülkede bir çocuk bile yatağa halkın iktidarında aç girmeyecek dedim. Mücadele bunun üzerine kurulu. Eğer 2,5 aylık Kübra Samsun'da annesinin kucağında açlıktan ölüyorsa bu ayıp iktidarda koltuklarında oturanların ayıbıdır.
Diyarbakır'da bir anne dört çocuğuna sabah kahvaltısı veremedi diye intihar etmeye başlamışsa, intihar etmişse bu ayıp Ankara'da oturup koltuklarında keyif sürenlerin ayıbıdır. Hakkari'de bir çocuğumuz, okula gitmesi gereken bir çocuğumuz çöpte kağıt toplarken kamyonun altında kalıp ölüyorsa, yaşamını yitiriyorsa bu ayıp da Ankara'da koltuğa demir atmış olanların ayıbıdır. Bunu unutmayın. Biz ne yaptık? Ben onu size söyleyeyim. Kendi partimizi son 6 ayda bir üniversite gibi çalıştırdık. Her görüşten insana projelerimizi açtık. Ve dedik ki buyurun siz de gelin. Bakın bakalım biz halkın çıkarlarını savunmak için, mutlu bir Türkiye yaratmak için, herkesin mutlu olması için projeler ürettik. Ne diyorsunuz diye. Oturduk çalıştık. Eleştiren değil, proje üreten bir parti haline geldik. Artık Yeni Cumhuriyet Halk Partisi halkın sorunlarına kilitlenen bir partidir. Yeni Cumhuriyet Halk Partisi halkın sorunlarına çözüm üreten bir partidir. Aile sigortasıyla yoksulluğu tarihe gömeceğiz. Hiç kimse artık birilerine minnet duymayacak. Hiçbir aile efendim bana bulgur mu, makarna mı, kömür mü gelecek diye bir beklenti içine girmeyecek. Her yoksul hanede kadının banka hesabına en az 600 lira para yatıracağız. O da işçi gibi, memur gibi, emekli gibi aylığını çekecek, çoluk çocuğun rızkını sağlayacak. Yani halkın iktidarında sağ elin verdiğini sol elde görmeyecek. Bize diyorlardı ki efendim siz 600 lirayı nereden bulacaksınız? Parayı nereden bulacaksınız? Bir sefer 600 lira değil, en az 600 lira. Daha fazlası da olacak. Ailenin durumuna göre, çocuk sayısına göre, engelliye göre, yaşlı anne babası var, onlara göre durum değişecek. Size nasıl hesapladığımızı da söyleyeyim. Kaynak nereden bulacaksınız diye soruyorlar. Bir, Devlette bu tür yardım yapan kuruluşları saydık. Topladık. 14 kuruluş. 2. Bunların bütçelerini topladık. Ne kadar tutuyor diye. Onlar bilmezler. Biz biliriz. Onlar araştırmazlar. Biz araştırırız. Biz öğreniriz. Onlar itiraz ederler. Onlar artık öneri getiremiyorlar. Uçuk kaçık önerileri de bizim karnımız tok. Biz bütün projelerimizde merkeze insanımızı koyduk. İnsan mutlu olacak ki Türkiye büyüsün. İnsan mutlu olacak ki insanların özgürlüğü bir anlam taşısın. Biz bunun için mücadele ettik. Ve sonuçta 7 milyar lira bir açığımız var. 7 milyar lira. Bütün bütçeleri topladıktan sonra 7 milyar lira bütün kamu harcamalarının %1.7'si. Allah aşkına 100 liradan hadi bilemedin 2 lirayı yoksula ayırdın diye kaynak nereden bulacaksın diye sorulur mu? 100 liranın 2 lirasını kaynak nereden diye sorulur mu?
Yürüttüklerinden başkanım, yürüttüklerinden.
Nitekim. Baktılar ki bu maya tuttu. Baktılar ki söylediğimiz doğru. Şimdi geldiler, efendim biz daha fazlasını veriyoruz. Demek ki kaynak varmış. Ama senin verdiğin gibi biz o düzeni kabul etmiyoruz. Yoksulu sıraya dizip gelin arkadaşlar size şunu dağıtacağım demek bizim kitabımızda yok. Siyasi anlayışımızda yok. Ahlakımızda yok. Biz sağ elin verdiğini sol el görmeyecek diyoruz. Amacımız bu. Size bir iki şey daha söyleyeceğim. Diğer
Başbakan Kemal, Başbakan Kemal, Başbakan Kemal, Başbakan Kemal.
bir şeye inanmanızı istiyorum. İşin özeti şu. Türkiye Cumhuriyeti iyi yönetilmiyor. AKP iyi yönetmiyor. Yarattığı yoksul sayısı devletin rakamlarına göre 12 milyon 715 bin kişi. Bir yılda artan yoksul sayısı 818 bin kişi. Peki AKP neden başarılı oldu? Hangi alanda başarılı oldu? Ben söyleyeyim. Ben söyleyeyim arkadaşlar. Hayır, hayır. Hayır, hayır. Hayır, hayır. Ben size söyleyeyim. Uluslararası Saydamlık Örgütü'nün verdiği rakamlar var. Rüşvette bir numara olmuşuz Avrupa'da. Rüşvet vermede bir numara.
Hiç bunu dile getiriyorlar mı? AKP medyasına da sesleniyorum. Ağzımızdan çıkan her kelimeye anlam yükleyerek yayınlıyorlar. Peki kazara bunu yasalar ne olur? Bütün hortumları kesilir ve gazetelerini çıkaramazlar. Bizim iktidarımızda besleme basın olmayacak. Bizim iktidarımızda bütün kaynaklar halk için kullanılacak. Biz Türkiye'yi onlardan çok daha iyi yöneteceğiz. İyi kadrolarımız var. Dürüst kadrolarımız var. Namuslu kadrolarımız var. Okumuş, yazmış, alanında uzman olmuş kadrolarımız var. Bir değil, 5 bakanlar kurulu çıkaracak kadrolarımız var bizim. Benim sizden bir isteğim var. Benim sizden bir isteğim var. Ben günde 16 saat çalışıyorum en az. Sizin için çalışıyorum. Helal olsun. Hiç sorun yok. Madem bu yola çıktık, madem başımızı bu yola koyduk, çalışacağız. Bu benim görevim. Ama sizden bir günde sadece 10 dakika çalışmanızı istiyorum. Komşunuza gidin, akrabanıza gidin, Anadolu'daki akrabalarınıza telefon edin. Söyleyin ki yeni bir anlayış var. Yeni bir süreç başladı. Özgürlükler gelecek. Yoksulluk tarihe gömülecek. Daha güzel, daha mutlu bir Türkiye yaratmak için bir grup aydın, bir grup yürekli insan yola çıktı. O yolun arkasında milyonlar geliyor. Siz de gelin, o milyonlara katılın. Elimizde bayrak, halkın bayrağı, altı ok bayrağı. Hep beraber gideceğiz ve 12 Haziran'da bir rantın iktidarını yıkacağız. Bir rantın iktidarını yıkacağız. Devletten beslenenlerin iktidarını yıkacağız. Yerine işçinin, çiftçinin, memurun, emeklinin, sanayicinin, esnafın, sanatkarın, engellinin, yani halkın iktidarını kuracağız. Evet, hepinize çok teşekkür ederim. Çok sağ olun, var olun diyorum. Hoşça kalın diyorum. İstanbul'da daha geleceğiz. Daha beraber olacağız.
Teşekkür ediyorum Kemal Kılıçtaroğlu otobüs. Hoşça kalın diyoruz sizlere. Hoşça kalın diyor genel başkanımız. Otobüs devam etsin. Hoşça kalın diyor Kemal Kılıçtaroğlu sizleri. Sevgiyle, saygıyla selamlıyor. 12 Haziran'da 12 Haziran'da halkın iktidarını kuracağım diyor Kemal Kılıçtaroğlu sizleri. Sevgiyle, saygıyla selamlıyor. Hoşça kalın. Teşekkürler.
Allah korusun.